Bir dönem Süper Lig'i sallıyordu. Şimdiki mesleği şaşkınlık yarattı. Bir dönem Süper Lig'in önemli kulüplerinde forma giyen Emre Güral, futbol kariyerinden sonra sürpriz bir yola yöneldi. otuz altı yaşındaki eski milli santrfor, şu anda Almanya'da hipnoz koçluğu yaparak sporun dışında yeni bir alanda kariyer inşa ediyor. Bir dönem Süper Lig'in önemli kulüplerinde forma giyen ve attığı gollerle futbol severlerin hafızalarında yer edinen Emre Güral, futbol kariyerinden sonra sürpriz bir yola yöneldi. otuz altı yaşındaki eski milli santrfor, şu anda Almanya'da hipnoz koçluğu yaparak sporun dışında yeni bir alanda kariyer inşa ediyor. Süper Lig'de de forma giydi. Almanya'nın Frankfurt altyapısında futbol yaşantısına adım atan Güral, Türkiye'de Trabzonspor, Antalyaspor, Eskişehirspor ve Ankaragücü gibi kulüplerin formasını terletmişti. Son profesyonel deneyimini ise İtalya Serie C ekiplerinden Crotone'da yaşayan tecrübeli oyuncu, aktif futbolu bıraktıktan sonra yeniden Almanya'ya döndü. Burada aldığı eğitimlerle birlikte zihin gelişimi ve kişisel dönüşüm alanına yönelen Güral, şimdi sporcular ve bireylerle hipnoz koçluğu üzerinden çalışıyor.